Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Ankara'daki doğal yerleri, parkları, kamp yerlerini ya da balık tutabilecek yerleri toplu bir şekilde bir video hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Ankara'da doğal bir yer olarak önerebileceğim ilk yer Kurtboğazı. Neden Kurtboğazı? Çünkü bu diğerlerine göre daha yakında bulunuyor ve güzel bir baraja, güzel bir doğaya sahip. Burada e, mangal yakabilirsiniz, balık tutabilirsiniz, doğa yürüyüşleri ya da kamp için uygun bir yer. Burası da Kazan'da bulunuyor. Gelmenizi öneririm. Arkadaşlar diğer bir yerde Kızılcahamam'da bulunan Soğuksu Milli Parkı. Bu parkın içinde çok geniş ormanlar var. Büyük uzun boylu çam ağaçları var. Ee, bu çam ağaçlarının arasında çok güzel bir mangal keyfi yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu parkta trekking sporu için de çok uygun bir park. Yürüyüş, koşu, her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz burada. Burayı da öneririm ben size. Arkadaşlar üçüncü bir yer olarak da Eymir Gölü'nden bahsetmek istiyorum. Burası bildiğiniz üzere bisiklet turlarıyla meşhur bir yerdir. Ee, burası ODTÜ ormanlarının içinde yer alıyor. ODTÜ'ye bağlı yani. Burada bisiklet kiralayıp e, gölü turlayabilirsiniz. Ondan sonra buraya kahvaltı için de gelinebilir. Doğayla, doğayla iç içe olabilirsiniz. Burayı da seviyorum ben, size öneririm. Arkadaşlar diğer bir yerde Mogan Gölü. Burası göl başında bulunuyor. E, mangal yakmak için, balık tutmak için uygun bir yer. Ben size öneririm. Arkadaşlar diğer bir yerde Göksu Parkı. Burası Eryaman'da bulunuyor. Hatta bizim de bununla ilgili bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Bu parkta mangal, piknik, e, spor, çeşitli aktiviteler yapabileceğiniz çok uygun bir park. E, Eryaman'da bulunduğu için gelinmesi diğerlerine göre daha kolay olduğunu düşünüyorum. Tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir yerde Beypazarı'nın içinde bulunan İnözü Vadisi. Bu vadi e, manzarasıyla ünlü. Yani Beypazarı'na kadar gelmişken buraya da gelmenizi öneririm. Hoş bir yer. Ben gitmiştim daha önce. Sizin de gitmenizi öneririm. Arkadaşlar diğer bir yerde Çubuk'ta bulunan Karagöl. Burası daha çok balık tutmak isteyenler için uygun bir yer diye düşünüyorum. Tabii ki mangal ya da piknik, çay kahve sizin tercihiniz olabilir. Ama daha çok bir özelliği balık için geliniyor buraya. Ee, Ankara'ya yani merkeze seksen kilometre gelmenizi öneririm, balık tutmak için gelinebilir. Arkadaşlar Güdül'de bulunan diğer bir yerde Saklı Cennet. Burası cidden isminden de anlaşıldığı üzere cidden cennet gibi bir yer. Ayaklarınızı suya basarken yemek yiyebilirsiniz burada. Yani yaptığınız mangalı ya da o restorandan sipariş verebilirsiniz. Burayı ben çok seviyorum. Yani insanın bir elektriğini alıyor, öyle diyebilirim size. Buraya kesin gitmenizi öneririm.
Arkadaşlar söylemek istediğim diğer bir yerde Mavi Göl. Burası Elmadağ yolunda bulunuyor. Ve diğer, e, diğerlerinden ayıran bir özelliği de buranın gölünün çevresinde iskeleler var. Tahta iskeleler. Burası ressamlar için, yani resim yapmak için, manzarayı resmetmek için uygun bir yer. Yani eğer orada bir resim çizmek istiyorsanız, aynı manzarayı çekmek istiyorsanız resminizi, o iskeleleri kullanabilirsiniz. Bu diğerlerinde olmayan bir özellik. Öneririm ben size. Ee, aynı zamanda mangal, yürüyüş, koşu için de uygun. Tavsiye ederim. Arkadaşlar Ankara'nın Keçiören ilçesinde bulunan diğer bir yerde Kartaltepe Kent Ormanı. Ee, burada içinde şelale varmış arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. İlk kez duyuyorum. Ben kısa bir zamanda gitmeyi düşünüyorum. Sizin de gitmenizi öneririm. Bir göleti de mevcut içinde. Mangal, piknik, çay, kahve için her şekilde gelebilirsiniz. Hafta sonlarını bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size e, insanlar tarafından az keşfedilmiş bir yer göstermek istiyorum. Burası Kızılcahamam'ın Pazarköy'ünün girişinde bulunan bir yer. Burada e, çok geniş bir alan yok ama sağ taraftan bir güldür güldür akan bir dere var. Ve orada suyun sesini dinleyerek mangalınızı yakabilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Ya da ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama yok. Bunları yapabilirsiniz. Ama lütfen, yani burada bir uyarı yapmak istiyorum. Çöplerinizi toplayın arkadaşlar. Çünkü oraya bakan kimse yok. Oranın çöpünü toplayan kimse yok. Böyle yerleri kirletmemek için lütfen özen gösterelim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar diğer bir anlatmak istediğim yer de Şahinler Tabiat Parkı. Burada bir yeşil bir gölet var. Yani rengi güzel, benim hoşuma gidiyor. Bunun kıyısına oturup mangal yakabilirsiniz ya da çay kahve içebilirsiniz. Diğer şeyler yapabilirsiniz, yürüyüş tarzı vesaire. Burası da güzel. Yani çok keşfedilmemiş bir yer burası da aynen. Zaten bundan sonra diğer anlatacaklarım da keşfedilmemiş yerler. Öneririm ben size burayı. Arkadaşlar Ankara'nın Kapadokya'sı olarak da bilinen bu yer Abacı Peri Bacaları. Burası yani cidden peri bacalarına çok benzeyen bir yere sahip. Buraya gidip fotoğraf çekebilirsiniz, etrafı gezebilirsiniz, kendinize bunları katabilirsiniz. Yani Ankara'da bulunan keşfedilmemiş yerlerden biri, gitmenizi öneririm. Arkadaşlar diğer bir yerde Eğriova Tabiat Parkı. Burası yemyeşil bir göle sahip. Mangal için uygun bir yer. Ve bu yerde Beypazarı'nda bulunuyor. Doğa ile e, iç içe vakit geçirmek istiyorsanız ben burayı tavsiye edebilirim. Güzel bir yer. Arkadaşlar Nallıhan'da bulunan Çayırhan. Burası tarihi bir yer. Burada e, önemli insanların, büyük insanların mezarları var. Ve diğer bir özellikle surlar var burada. Bunlar hep tarihi. E, burada balık tutabilirsiniz ve burada e, edindiğim bilgiye göre gün batımı çok güzel oluyormuş. Eğer kamp yaparsanız burada gün batımını izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar Ankara'da şelale görmek istiyorsanız eğer, bu da önerebileceğim diğer bir yer Ayaş Horla Şelalesi ya da diğer bir adıyla Çanıllı Şelalesi diye de geçiyor. Ayaş yolu üzerinde bulunuyor. Burası keşfedilmemiş bir yer, insandan uzak, tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar size son olarak da önerim, kamp için tercih edebileceğiniz Çubuk'ta bulunan Ay Kayası Mesire Alanı. Burada küçük bir dere akıyor ama çok güzel akıyor. Kamp yapmak için gelmek isteyenler burayı tercih edebilir çünkü geniş bir alana sahip. Ee, yeşil, çiçek, böcek, hani evden uzaklaşmak istiyorsanız Ankara'dan bir kaçış yolunuz olabilir. Kamp yapmak isteyenlere öneririm. Arkadaşlar bu videoda sizlere Ankara'daki doğal yerleri, parkları, mangal yapabileceğiniz yerleri, yani stresinizi atmak için gezebileceğiniz yerleri göstermeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.